Tüm sebze ve meyvelerde bu ürün kullanılabilir mi?
Tabii ki kullanılabilir çünkü sonuçta yenilebilir bir antiviral bariyer planlıyoruz. Her meyveye uygulanabilir.
Erik, çilek, muz, havuç, domates ve daha pek çok meyve ve sebze koronavirüse karşı koruma altına alınacak. Yerli bir firma tarafından geliştirilen jelde sona gelindi bile.
Ürün bir sıvı olduğu için birçok forma da uygulanabiliyor. Hipermarketlerin sprey modları vardır yeşilliklerin üzerinde. Birçok tüketici zaten bunu bilir. Belki oradan bir muamele olabilir. Onun dışında meyveler paketlenmeden önce birçok işleme maruz kalıyor. Mesela orada bir yıkama prosesi var. Belki o yıkama suyunun içine konulabilir.
Koronavirüs bulaşma riski bakımından bugüne kadarki en riskli virüslerin başında. İnsandan insana bulaşmasının yanında meyve ve sebzeler de riski arttırıyor. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde faaliyet gösteren bilim insanları yeni bir çözüm geliştirdi.
Yıkandığı zaman gidebilir bir formu var. Yani tüketiciye ulaşana kadar o zincir kırılmayacak. Antiviral zincir kırılmayacak.
Jel şeklindeki sıvı tüm meyve sebzelerin dışına sıkılacak. Koronavirüs dahil diğer virüslerin ürünlere bulaşması engellenecek. Nasıl bir solüsyondan bahsediyoruz? Yani bu insan sağlığına zararlı bir madde mi?
Hayır, orada da tüketicinin içini ferahlatalım. Tüm ürünler yenilebilir ve üzerinde hiçbir kimyasal kalıntı kalmayacak. Antiviral etkisinin olduğunu şu anda kendi laboratuvarımıza ulaştık.
Jelin etkinliği laboratuvar testleriyle kanıtlandı. Firmanın sektör temsilcileriyle görüşmeleri sürüyor.